Kızıl Savaş Bayrağı Hikmet Kıvılcımlı. Kızıl Savaş Bayrağı Hikmet Kıvılcımlı.
Bizler ülkenin gerçek devrimcileri, Kıvılcımlı Usta'nın öğrencileri olarak ustamızdan aldığımız teorik mirası doğrultusunda bu eli kanlı hainleri tarihe gömeceğiz. Eninde sonunda çelik bilezikle tanışacaklar.
Bu kutsal ekonomik Kuvayi Milliye Seferberliğimizin güdücü ruhunu da başta işçi sınıfımız gelmek üzere cahil, alim, köylü, şehirli, bütün diğer değer yaratan emekçi halkın tamamıyla aşağıdan gelme ve tamamıyla serbest girişim, örgütlenme ve denetiminde bulunmak ve bu amaçla bütün organlarda bilfiil üretmenleri çoğunlukta görmek, yarımız olan kadını ön safta bulmak, gençliğe sonsuz inanmak. Demokratik Halk Devriminin de ana gayesi olan bu amaç maddesi bugün de Halkın Kurtuluş Partisi tüzüğünün amaç maddesidir.
bin dokuz yüz on dokuz yılında Mustafa Kemal Samsun'a çıkarken Kuvayi Milliye'ye katılan Kıvılcımlı Usta şöyle demişti. Görev başında ömür merdiveninin son basamaklarına geldik. Kimsenin kara yahut mavi yahut yeşil ela gözü için yaşamadık. Kimseden proletarya doğruluğu ve yoldaşlığı dışında bir şey beklemedik. Kimseden, kimsenin de bizden başka bir şey istemesini, istemesine göz yummadık. İşte bu anlayış ve cesaretle yaşadı Kıvılcımlı.